Fenerbahçe taraftarı ters köşe olacak. Ali Koç 20 milyon euroluk yıldızı gündeme aldı. Dünya deviyle masaya oturdu. Fenerbahçe taraftarının ters köşe olacağı bir transfer hamlesi yaptı. Ali Koç yönetimi 20 milyon euro piyasa değeri olan yıldız futbolcuyu gündemine aldı. Yönetimin futbolcunun kulübüyle görüşme yaptığı belirtildi. Fenerbahçe'den Carlos Soler için transfer görüşmesi. Yeni Asır'ın haberine göre, Ali Koç yönetimi, UEFA Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında Fransız ekibi Lille ile oynanan maçtan önce Fransız ekibi PSG'de forma giyen Carlos Soler'in transferi için görüşme yaptı. Orta sahanın 3 mevkisinde forma giyebiliyor. 2022-2023 sezonunda İspanya La Liga ekibi Valencia'dan 18 milyon euro bonservis bedeliyle Fransız ekibi Paris Saint-Germain'e transfer olan Carlos Soler, merkez orta saha, 10 numara ve sağ kanat mevkilerinde forma giyebiliyor, piyasa değeri 20 milyon euro. 27 yaşındaki futbolcunun piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösteriliyor. İspanyol futbolcu milli takımda ise 14 maçta forma giyerken 4 gol attı. Soler'in kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.